Zaten. Yani çok büyük çoğunluk bu şekilde yaşıyor. Yeteri kadar zorlamayayım, yeteri kadar ileri gitmeyeyim. Bir yere geleyim orada durayım. Yani sürekli hayat gelişim, sürekli mücadele, sürekli katma işi hayat. Sürekli katma değer üretme işi hayat. Sürekli bir şeyler üzerine koyma, zekayı tatmin edecek şey. Sürekli riske girmek, sürekli yeni yollar keşfetmek. Bu elindeki Maserati kullanmaktır. Bu elindeki zihnini yani zamanını, enerjini doğru kullanmak budur. Hakkını vermektir. Hakkını veremiyorsan sebebi de güvenlik kaygıları. Yani kendine ve hayata yeterince güvenmemen. Ve maalesef sanılanın aksine de çoğu zeki zekası testlerle birlikte de tabii ölçülerek çıkan insanların da zeka seviyesi ortalamadan yüksek olan kişilerde sanılanın aksine yeteri kadar başarılı olamıyor. Çünkü dediğim gibi kendini zorlamıyor. Zaten yapacağını düşünüyor ve bu yüksek zekası onu kendini zorlamaya değil de onu enerji verimli kullanmaya itiyor. Güvenli yolları seçmeye itiyor. Kendine yeterince zorlamamaya itiyor. Çünkü zekanın böyle de bir şeyi var. Yani bu üşengeç olmaya itiyor. Ha, bu üşengeç olmak da seni yaratıcı çözümlere, teknoloji üretmeye de itebilir elbette ki. Yani bu daha az enerjiyle daha fazla şey yapayım zekasını göstermek seni eyleme iterse yine yaratıcı bir şeyler ortaya koymaya iterse yine güzel bir şey. Yani bu konfor üreteyim, işte teknoloji hayatı kolaylaştıracak bir şeyler yapayım. Yani bir hack, sürekli hayatı hackleyeyim. Hayatı kolaylaştıracak ince dokunuşlar yapayım becerisi, hile yapma becerisi, hayattaki kolay yolları keşfetme zihniyeti de yani bu yüksek zekayı da eyleme, çalışmaya, emeğe döktüğün zaman bu seni, bu üşengeçlik seni hayatı kolaylaştıracak, o mutsuzluğunu giderecek inovasyonlara, yeniliklere, teknolojiye itebilir. Dediğim gibi sığ bir yaşamayı bırakman lazım. Evrende gördüğün tüm teknoloji üreten insanlar bu şekilde üretiyorlar. Bu temelde disiplinsizlikten kaynaklanıyor. Yani çok büyük bir zekan var, çok büyük bir zihinsel yeteneğin var. Ama hiç düşünmeden, düşünmek yerine ölmeyi tercih edecek diyor filozof. 100 kişiden 85'i diyor düşünmek yerine ölmeyi tercih eder diyor. O kadar düşünmez. O kadar akletmeden hayatı yaşar. Yani o kadar aklını hiç kullanmadan, öğrenmeden, okumadan, düşünmeden yaşar. Tüm hayatını. Ve bunu söylüyorsam sana şu an ve sen kendini diğer insanlardan, çevrendeki insanlardan da ayrı tutma yani. Yani çevrendeki cahil gördüğün, başarısız gördüğün, aptal gördüğün insanlardan farklı değilsin. Çünkü onlardan farklı olmak için bir şey yapmıyorsun. İki kitap okumuş olman bunu değiştirmiyor. Ya da birkaç şehri, dünyayı gezmiş olman bunu değiştirmiyor. Yani çünkü o öğrendiklerin seni mütevazı yapmalı. Asıl güç çünkü mütevazılık. Kendini böyle kibire ve kendinin üstün olduğu algısına itmesi senin korktuğunu yine gösteriyor. Yine kendi benliğini, sığ olan benliğini korumaya itiyor.
Yani çevrende gördüğün o cahil kesimden, o yargıladığın aptal cahil yaşayan insanlardan hiçbir farkın yok. Çünkü sen de aynı hayatı, konforu seçiyorsun yine. Güvenli alanı seçiyorsun. İşinde olabilir, garanti iş, tıp seçerken bunu seçiyorsun. Yani çevrendeki insanlar ne kadar konfora bağımlıysa sen de hayatında konforu istiyorsun. Hep güvenliği istiyorsun. Çünkü alttan alta ne kendine güveniyorsun ne hayata güveniyorsun ve de çok siyah beyaz görüyorsun her şeyi. Yani sanki o sınav olmazsa hiçbir şey, her şey alt üst.